Number One ekranlarından bir numara magazinden herkese merhaba. Ben Prince ve Esma Ateş'le birliktesiniz. Birbirinden özel haberlerle karşınızdayız ve o haberlerden ilkiyle başlıyoruz. Demet Özdemir haberi. Oğuzhan Koç'la Çeşme'de görüntülendi. Peki bu görüntülenmenin ardında neler yatıyor? Niçin görüntülendi? Ona bakacağız. Sonra da burada olacağız.
Ay benim olduğun zaman dedim her şeyim tamam.
Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç Çeşme'de sobelendi. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç aşk iddialarını yalanlamıştı. Çeşme Alaçatı'da kameralara yakalanan çift kafaları karıştırdı. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un samimi halleri aşk dedikodularını doğrular gibiydi.
Ay benim olduğun zaman dedim her şeyim tamam.
Demet Özdemir önceki günde arkadaşlarıyla maç yapan Koç'u kenardan izlemeyi ihmal etmedi. Çeşme'de tatiline devam eden güzel oyuncu Demet Özdemir güzelliği ve kahkahalarıyla da ilgi odağı oldu. Hayran bakışlar arasında locasında güneşin tadını çıkaran güzel oyuncu kendini sık sık serin sulara bıraktı. Oyuncu önceki gün arkadaşlarıyla denize girerken görüntülendi. Suyun içinde bol bol kahkaha atan Özdemir'in keyfinin bir hayli yerinde olduğu gözlerden kaçmadı.
Bir numara magazin devam ediyor sevgili izleyenler. İzledik veterimizi. Ne diyorsun?
Ne yapsın işte bu, bu kızcağız.
Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç.
Kerem Bürsin'i Hande Erçel'e kaptırdı. Bayağı bir konuşmuştuk biliyorsun.
Bayağı bir konuştuk ve bir de şöyle bir şey.
Ee, şimdi de Oğuzhan Koç. Oğuzhan Koç'un da biliyorsun uzatmalı bir sevgilisi vardı. Evli, ha evlendi ha evlenecekler derken e, ayrılık haberiyle uyandık biliyorsun. Ee, sonra bayağı bir gönlünü almaya uğraştı ama hanımefendi e, hiç pas vermedi. Bu arada Oğuzhan Koç şu üç adamdı değil mi bu ya?
Üç adam bence en, yani gerçekten şarkıları güzel, en böyle efendi olan, güzel.
Efendim mi?
Oğuzhan Koç'tan karıştırıyor olmayasın? Oğuzhan Koç şarkı söyleyen. Gerçekten ben çok çok beğeniyorum şarkılarını.
Eser Yenerler'le verdikleri ev partisiyle biliyorsun Murat Boz'un başını yakmışlardı o tarihlerde. Aslı Enver'le ayrılmalarına neden olmuştu. Ee, şimdi işte Demet Özdemir'le bir görün, e, görüntülenmişler. Aşk iddialarını yalanlamışlar ama e, ben sanmıyorum ya Demet Özdemir'in Oğuzhan Koç'la e, birlikte olacağını.
İşte arkadaş olabilirler belki. Hı hı.
Arkadaştır, e, orada görünmüşlerdir. E, Zaten e, çok mutluyum diye de bir açıklama yaptı. Gerçekten çok mutluyum dedi. Hayatım çok güzel dedi. E, bayağı bir kahkaha attı. E, tabii ki mutlu olacak. Güzel bir dizisi var. Final, e, sezon finaline girdi. E, ondan sonracığıma başarılı oldu o projede.
Evet.
Yani üst üste e, bir dizide e, başarıyı yakalamak çok zor biliyorsun Prens'cığım.
Tebrik ediyoruz o anlamda kendisini de.
Ne diyelim? Yani inşallah Oğuzhan Koç'la birlikte değildir diyorum. Çünkü ben yakıştıramıyorum Demet Özdemir'i Oğuzhan Koç'a.
Ama şimdi e, belki de birlikte ol, hani birlikte olabilirler. Onun için yine de öyle demeyelim bence. Hani olurlarsa da ne güzel oldu diyelim.
Yani işte o senin kendi kanaatin.
Peki. Peki diğer haberimizde devam edelim. Tarık Akan'ın oğluyla devam edeceğiz. Barış Üregül. Eski eşi dava açmış kendisine. Şöyle bir şey olmuş. Yani altınlar varmış, takılan altınlar. Onları geri istemiş.
Detayları izleyelim, ondan sonra bence konuşalım diyorum.
Evet. Bakalım. Evet, aynen öyle.
Belki sebepsiz bu ağrılarım,
Tarık Akan'ın oğlu Barış Üregül'e eski eşinden şok iddia. Tarık Akan'ın oğlu Barış Üregül ile evliliği dört ay önce noktalayan şarkıcı Asya Engin, düğünde takılan takıların kendisine iade edilmediğini öne sürerek boşandığı eşine dava açtı.
şölenlerimiz varsın didişsin,
Eski eş Asya Engin, düğünde takılan Barış Üregül'ün kız kardeşinin topladığını ve takıların Barış Üregül'ün şahsi kasasına konulduğunu iddia etti. Asya Engin'in avukatı, Üregül'ün elinde bulunan ve kanunen Engin'e ait olan takıları istiyoruz. Satıldıysa günümüz değerleri üzerinden nakit olarak iadesini talep ediyoruz dedi.
beni ezip geçer.
Number One ekranlarında bir numara magazin devam ediyor. Ne diyorsun bu habere? Çok enteresan. Yani dört ay önce biten bir ilişki ve hala e, tabii ki tazminat da almıştı bu arada. E,
Şu anda iki bin on dokuz itibariyle yeni çıkan bir kanun var. Hemen şöyle bir şey söyleyeceğim.
evet.
E, altınlar her halükarda kadına aittir.
Evet.
E, kuyumcular da e, bunlarla beraber yani e, çalışmalar yapıyor bu kanunla ilgili. E, yani gelinden hiçbir şekilde o altınları alma şansları yok.
Yok.
E, dava açabilir, dava açıp e, alabilir haklı olursa eğer. Ama onun dışında e, gelinlerden hiçbir şekilde altını alamıyorsunuz efendim rızası dışında. Böyle bir handikaplar var biliyorsun. E, Evlenince, evlendikten sonra ayrılırken, özellikle evlendikten sonra mağdur edilen gelinler var bu anlamda. Mesela altını istiyor e, kaynanası, kayınpederi, işte biz o kadar yatırım yaptık, düğün yaptık, işte bilmem ne falan diye böyle kızcağız ne yapsın, işte yuvası yıkılmasın, yeni evlenmiş, vermek zorunda kalıp mağdur olan e, bir ton e, gelinler var. Ne oluyor sonra biliyor musun Prens? Ayrılmak zorunda kalıyor. Çünkü her şeye müdahale etmeye başlıyorlar ondan sonra.
Maalesef.
E, bu da onlardan bir tanesi diyorum. E, madem o kadar çok e, haklısınız. E, tabii bak aynen bir de şeyleri de söylemiş yani. Takılan takılar iki adet beşlik ata altını, beşi bir yerde, bir adet iki buçukluk ata altını, yarım beşi bir <laughs> yerde, on dört adet tam ata altını, on dört adet yarım ata altını, daha da böyle devam ediyor.
Evet. Devam ediyor. Bitmiyor. Gerçekten de bitmiyor.
Ee, ne düşünüyorsun bu paralarla <laughs> ilgili e, Prens'cim?
Ben hesap yaptım ama e, şimdi ya yirmi gram bilezik mesela on sekiz ayar mesela on bin lira filandır.
Yap bakayım. Şu anda altının artmasıyla da ilgili bir şey bu bence, biliyor musun? Ne kadar sence? Yani şu anda altının gramı dört yüz liraya falan tekabül ediyor.
Tamam işte ben hani düz hesap on bin değildir de sekiz bindir belki ama yani yarım beşi bir yerde demiş, on dört tam altın. Bayağı var yani, ben böyle canım sıkılıyor tabii bunları görünce.
Niye sıkılıyor?
Ya şimdi neden biliyor musun? Evlenmiş gitmiş sonra boşanmış. E, öyle olunca ne oluyor? Şimdi o parayı da e, zaten e, tazminat olarak vermiş. Diyor ki iki yüz elli bin lira tazminat vermiş. Ayrıca Engin ve çocuğuna da aylık beşer bin lira vermiş. on bin liradan nafaka ödemesi vermiş.
Yani bu kadar verdikten sonra şimdi şu üç kuruşluk altının peşine mi düştün ya?
Hayır hayır. Oturup hayır oturup da böyle konuşulabilir, paylaşılabilir. Onu söylüyorum.
Artık her türlü vermişsin yani. Bırak şu altınların peşini de. Bu arada ben e, Tarık Akan'ın oğluyla ilgili çok büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorum. Neden biliyor musun Prens?
Nedir? Sorun nedir?
Ya o Tarık Akan nasıl bir adamdı? Nasıl yakışıklıydı? Boylu poslu iki metre adam. Yani Emel Sayın'ın zamanında gönlünü fethetmiş bir adam. Emel Sayın da biliyorsun çok güzel bir hanımefendi. Hala da çok güzel, güzelliğini koruyor. Ve hep pişmanlığını da dile getirmiştir Tarık Akan'la ilgili. Özellikle de rahmetli olduktan sonra birçok itirafıyla da zaten e, görmüştük Emel Sayın'ı. Ya insan birazcık babasına çekmez mi ya? O tipi, o haşmeti yahu e, gerçekten...
Fizik, fizik olarak mı? Ya annesine, annesine çekmiş, annesine benzemiş.
Ya gerçekten hayal kırıklığına uğruyorum.
Ama bu başka bir şey yani.
İnsan babasının haşmetinden azıcık almaz mı D N A'sından ya?
Ya ama bir şey de yapamayız yani, diyemeyiz yani.
Yani ee, ben de hep söylüyorum zaten ya, benim de doğurduğum benim haşmetime zaten yetişemez diyorum. Tarık Akan da onlardan bir tanesi. Ee, gerçekten gelmiş geçmiş e, çok iyi bir jöndü.
Ve geçiyoruz.
Özellikle onu Yol filmiyle çok beğenmiştim. Yılmaz Güney'in biliyorsun e, bir filmiyle.
E, analım ve e, biliyorsun Almanya'da yaptığı bir konuşmayla da bayağı bir sıkıntılı dönemler yaşamıştı geçmişte.
Onu bir kez daha analım rahmetle. Onlara girmeye gerek yok.
E, kendisini çok seviyorum. Bu arada e, Kafamda Bit Var Anne diye, diye de bir kitabı var. E, Tarık Akan'ın.
Onu da okumak isteyenler, kitap severler için önerebiliriz tabii ki.
E, özellikle okumalarını tavsiye ediyorum ve gerçekten Tarık Akan'ı çok seviyorum. Allah bir kez daha rahmet eylesin. E, birazcık da babasından feyz alsın diyorum Barış Üregül.
Tipi benzemiyorsa adam ne yapsın yani? Tipi benzemiyor, bu Allah vergisi, bir şey yapacak bir şey yok. Peki.
Ee, ne diyelim, o kilolarını versin en azından.
Aynen. Peki Burak Yılmaz'la devam ediyoruz. Biliyorsunuz yakın zamanda Lille takımına, Fransa'nın Lille takımıyla sözleşme imzaladı iki yıllık ve Fransa'ya gitmeden önce e, dini e, nikah kıydı. Kimle? Çok şaşıracaksınız. Ben söylemeyeceğim. Bir izleyin.
beş dakika içinde iki duran top tehlikesi milli takımımız adına, orta geldi. Kafa ve gol!
Burak Yılmaz eski eşiyle yeniden evleniyor. Burak Yılmaz boşandığı eşiyle Fransa yolculuğu öncesinde dini nikah kıydı. Çiftin resmi nikahı önümüzdeki günlerde yapması bekleniyor. Lille takımıyla iki yıllık sözleşme imzalayarak Fransa'ya uçan yıldız futbolcu Burak Yılmaz'ın eski eşi ve çocuklarının annesi İstem Atilla ile dini nikah kıydığı öğrenildi.
I've been watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long.
Haziran ayından beri tekrar evlenmeyi düşünen eski çift Fransa'ya gitmeden önce ilişkilerine bir isim koymak istedi. Önden dini nikah kıyan ikili resmi nikahlarını ise Fransa'da Türk konsolosluğunda kıydıracak.
For a little while. But before I make my move,
Kızları Nazlı ve Derin için Lille'de okul bakan Yılmaz geçen cuma Fransa'ya uçtu. Burak Yılmaz ve İstem Atilla iki bin dokuz yılında nikah masasına oturmuş ve iki kız çocuğu sahibi olmuştu. Ancak çiftin evliliği iki bin on sekiz yılında sona ermişti. Yakın dostları Emre Belözoğlu'nun araya girmesiyle ikili kızlarının hatırı için kararlarını yeniden gözden geçirmiş ve bir yıl sonra yeniden birlikte yaşamaya başlamıştı.
girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't.
Bir numara magazin devam ediyor sevgili izleyenler. Burak Yılmaz Lille takımıyla iki yıllık sözleşme imzaladı. Eski eşiyle de nikah kıydı ve e, öyle Fransa'ya gitti. Ne diyorsun? Yani çok enteresan değil mi? Eski eşiyle yine barıştı ve e, evlenecek.
Ama Emre Belözoğlu araya girmiş. Emre Belözoğlu e, zaten e,
Evet.
O da güzel bir aile ya. Yani e,
Emre Belözoğlu'nun da evet tabii ki. Onunla ilgili
ama ama hatır için olmuyor bu işler ya. Bir kere böyle bir bir ya ben hep şunu söylüyorum, yine aynı şeyi söyleyeceğim.
hayır demek ki gerçekten özlemiş, seviyor. Onun için barışıyor yani.
Ee, bir kere ip kopsun, ondan sonra olmuyor bu işler. Ee, ne kadar bir araya gelirlerse gelsinler uzun ömürlü olmayacaktır diyorum. E tabii ki gönül ister ki uzun ömürlü olsun. Bir yuva her zaman ayakta olsun, o yuvayı dağılmasın. Ama bir kere dağılmaya görsün diyorum. Ee, hayal, sükutu hayal ya.
Benim aklıma ne geldi? Şimdi tam da böyle Fransa'ya gidiyor ya. Acaba özleyecek, işte çocuğu var, eşi burada, eski eşi işte burada. Acaba onu da mı alayım gideyim, orada yalnız kalmayayım diye mi?
Yani işte bana öyle aşk, bana bana işte aşk evliliği gibi gelmedi tekrarında ya da işte çocuklarla ilgili, ya çocuklarla ilgili bir evlilik gibi geldi bana. Yani orada tekrar bir düzen kurmak adına eşi gözünün önünde olsun, çocukları gözünün önünde olsun e, gibi olmuş gibi geliyor bana yani.
Evet. Yeniden bir şans vereyim dedi. Hem kendine hem kadına tabii.
Ama dediğim gibi e, bu iş olmaz.
Böyle bir şey. Peki. O zaman Beren Saat'le devam edeceğiz. Sevgili izleyenler, Beren Saat e, mayolu bir fotoğraf paylaştı ve on binlerce like aldı. Bakalım.
Beren Saat'in mayolu paylaşımına beğeni yağdı. Beren Saat ile eşi Kenan Doğulu şu sıralar tatil yapıyor. Atiye dizisinin yeni sezonu için sete çıkan Beren Saat bayramı fırsat bilerek soluğu denizde aldı.
Bir numara magazin devam ediyor. Number one ekranlarındasınız ve Beren Saat'le devam ediyoruz. Nasıl buldun paylaşımını?
Görmüştüm zaten. Ben de likelayanlardanım.
Hı hı.
Beren Saat'i beğeniyorum. Gerçekten çok beğeniyorum. Ben e, herkes e, Aşk-ı Memnu'da beğendi Beren Saat'i ama ben e, Beren Saat'i Fatma Gül'ün Suçu Ne'de beğendim biliyor musun? Orada daha böyle yüz hatları oturdu, daha kadınsılaştı. E, çok da güzel gözleri var. Saçları da boya değil bu arada. Çok doğal bir hanımefendi.
Allah sevdiğine bağışlasın diyelim.
E, Atiye dizisinin de sezonu açıldı zaten. Onun da verdiği bir mutluluk var. E, sete dönüşünü de kutlamıştı hanımefendi. Set arkadaşlarıyla, ekiple birlikte. E, Beren Saat bence boş durmayı sevmiyor. Boş durunca saçmaladığını düşünüyorum ben.
Ya ama bu dönemde yani iş bulmak da kolay değil. Ee, özellikle o piyasa için.
Zaten bir işi vardı. E, tekrar devam ediyorlar şu anda. E, ne olsun, ne diyeyim yani. Başarıların devamı diyorum. Bu arada eşiyle ilgili de biliyorsun bayağı bir konuşmuştuk.
Devamını dileyelim.
Daha sonrasında doğum günü mesajıyla, işte o paylaşımlarıyla da yine kafa karıştırdılar. Taşındılar mı acaba ya? Buldular mı istedikleri evi Prince sence?
Bence bulmuşlardır. Ben öyle düşünüyorum.
İnşallah.
Hı hı.
İnşallah aynı, aynı sitede bulmamışlardır yani.
Peki o zaman Gonca Vuslateri ile devam edelim. Küvet pozuna sevgili izleyenler Seda Sayan'dan olay yorum geldi. Nedir bu yorum merak ediyorsanız haberimizin detaylarını hep birlikte izleyelim. Dönüşte konuşacağız.
Planımız şu. Ben onu oyalarken sen de gelip bir anda böyle bıçağı onun sırtının ortasına saplayacaksın.
Tamam yenge.
Yenge mi? Ne yengesi be zevzek?
Gonca Vuslateli'nin küvet pozuna Seda Sayan'dan olay yorum. Sosyal medya hesabından köpük banyosu yaparken üstsüz çekilen bir fotoğrafını paylaşan Gonca Vuslateli'ne ilginç yorum Seda Sayan'dan geldi. Seda Sayan, Gonca Vuslateli'nin küvet pozuna resmi kim çekti Gonca yorumunu yaptı. Sayan'ın yorumuna kahkahalarla cevap veren oyuncu ise terlik geliyor terlik, artık ne çekti be o resim diyerek espri yaptı. Resim üç yüz yirmi bini aşkın beğeni aldı.
Number One ekranlarında bir numara magazin devam ediyor. Gördünüz, izlediniz küvet pozunu ve ne diyorsun? Yani orada şey demiş Seda Sayan, kim çekti burada?
Burada bir kinaye var işte, o, o fotoğrafı kim çekti? Hani acaba Seda biriyle mi tanıştırdı kız şeyi, e, Gonca Vuslateri'ni?
Kendi
Hani orada bir ima var böyle. Kim çekti kız o resmi falan der gibi. Ha?
galiba, ama o da cevap vermiş. Demiş ki terlik geliyor terlik, artık ne çekti be o resim diyerek espri yapmış. üç yüz yirmi bini aşkın beğeni almış bu fotoğraf.
Bu arada e, daha önce Kerem Alışık'la da e, görmüştük bu hanımefendiyi.
Ya şimdi
Bir aşk dedikodusu olmuştu.
evet.
Ama ondan sonra devamı gelmedi. E, bir arkadaşlık olduğunu anlamıştık. Ya da bir kaçamak, bilemeyiz artık. Bence burada Seda Sayan onu biriyle tanıştırdı ya. Ben sana söyleyeyim.
Ya ne olursa olsun.
Ya da Seda Sayan etrafından biriyle hanımefendi. Resmi çeken de o beyefendi olabilir.
Bak şimdi ben e, aslında bak çok
Çünkü burada bir kinaye var yani.
ben çok medeni bir adamım. Medeni bir insanım. Onu medeniyim.
Medeni misin? Ne kadar medenisin?
Şu kadar medeniyim. Mesela mesela ben küvetle pozunu yayınlatmam yani.
Ya ben zaten çok sevmiyorum.
Ya bu çok özel yani, bu çok ayıp yani.
Ee,
Bana ben mi yanlış düşünüyorum arkadaşlar?
sen yanlış düşünmüyorsun.
Lütfen yanlış düşünüyorsam bunu yorumlara belirtin. Ee, aynı zamanda bu program YouTube kanalında da e, yayınlanıyor. YouTube kanalımıza girin. Orada yanlış düşünüyorsam lütfen oraya alta yazın. Değil ki sen yanlış düşünüyorsun.
Yani toplum kurallarına, toplum kurallarına zaten aykırı paylaşımlar bunlar.
Ya bak mayolu diyorlar ya, mayo, bikini paylaşabilirsin.
Mayo da bana çok...
Hayır. İstiyorsan paylaşırsın. Kimse karışamaz.
Ama işte mayo var, mayo var e, Prens'cim.
Ama e şimdi ne o işin küvetin içinde niye paylaşasın yani? Yemek yerken ağzının içine kaşık sokarken niye paylaşasın?
Oo, çok güzel vallahi.
Bilmiyorum yani, ben biraz daha dikkatli olmamız lazım bu konularda. Özellikle de tabii ki sanatçıysanız daha biraz dikkat edeceksiniz. Yoksa kimse merak etmiyor yani acaba nasıl bir yerde yıkanıyor insanlar diye.
Yo, ben ben çok merak ediyorum. Ben merak ediyorum. Ee, birçok oyuncunun, jönün e, aklını hayalini alamayacağı şeylerini merak edebiliyorum.
İşte ama özel şeyler bizi ilgilendirmez ki.
E, gözümde canlan, gözümde canlandırabiliyorum.
Kimse ilgilendirmez.
E, hayran oldu, olduğum özellikle kişilerle ilgili.
Peki.
O yüzden e, Böyle pozlar versinler ki biz de konuşalım Prens'cim diyorum.
Yani bilmiyorum. Ben <laughs> gerek yok yani böyle şeylere diyelim, vedamızı yapalım artık.
Evet.
Bugün de programın sonuna geldik sevgili izleyenler. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. YouTube kanalımızı mutlaka ama mutlaka takip edin bizden haberleri e, almak için. Aynı zamanda Number One Instagram adresimizde Number One Official. Bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ve arkadaşlar lütfen sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlara bir kap su ve bir kap mama verelim. Ee, bu sıcak havalarda e, onları mağdur etmeyelim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.